İnsanların vücudunda bulunan kemikler farklı şekillerde olabilmektedir. Buna göre kemik şekilleri ve insanda bunlara örnek olabilecek kemiklerle ilgili aşağıda verilen eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Şekillerine göre kemikleri dörde ayırarak inceliyoruz. Uzun kemikler, yassı kemikler, kısa kemikler ve düzensiz şekilli kemikler. Uzun şekilli kemiklere örnek olarak pazu kemiği, ön kol kemiği, uyluk, kaval, baldır, dirsek bunları verebiliriz. Yassı kemiklerde kaburga, kafatası, kürek, göğüs kemiği verilebilir. Kısa kemikler el bilek ve ayak bilek kemikleridir. Düzensiz şekilli kemiklerde omur kemikleri, yüz kemikleri bunlara örnek olarak verilebilir. Bu doğrultuda şıklarımıza baktığımızda B seçeneğinde kaburga kemiği uzun kemik olarak verilmiş. Kaburga kemiği yassı kemiktir. El parmağı kemikleri kısa kemik, bu doğru bir ifade. Çekiç ve örs kemikleri yani kulakta bulunan kemikler ise düzensiz şekilli kemikler olarak geçiyor. Dolayısıyla B şıkkında verilen uzun kemik ve yassı kemik örnekleri yanlış olduğu için sorumuzun doğru yanıtı da B seçeneği olmuş olur. İnsan vücudunda iskelet kası, düz kas ve kalp kası olmak üzere 3 farklı kas dokusu vardır. Buna göre insan vücudunda bulunan kas dokusu çeşitleri ile ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? A şıkkında çizgili kaslar düz kaslara göre daha hızlı çalışır ve çabuk yorulur denilmiş. Doğru bir ifade. Çizgili kaslar hızlı çalışırlar ve çabuk yorulurlar. Düz kaslar ise yavaş çalışır ve geç yorulurlar. B seçeneğinde kalp kasının yapısı düz kaslara, çalışması çizgili kaslara benzer denilmiş. Bu ifademiz yanlış. Kalp kasının yapısı çizgili kasa, çalışması düz kasa benzer. Tam tersinin söylenmesi gerekiyordu. Dolayısıyla B sorumuzun doğru yanıtı, ancak diğer şıklara da bakalım. C'de düz kaslar otonom sinir sisteminin kontrolünde isteğimiz dışında çalışan kastır denilmiş. Doğru bir ifade. Bu otonom sinir sistemi ile istemsiz olarak çalışmalarını gerçekleştiriyor düz kaslar. D şıkkında çizgili kaslarda hücreler arası zarlar eridiğinden dolayı çizgili kas hücreleri çok çekirdeklidir deniliyor. Bu da doğru bir ifade. Bir ya da iki çekirdeklidir ve bunun sebebi de hücre arası zarların erimesinden dolayı aynı hücre içerisinde birden fazla çekirdeğin görülmesi durumudur.
E seçeneğinde kalp kası kasılabilmek için kendi impulsunu oluşturabilir denilmiş. Kalp kası otonom sinir sistemiyle istemsiz çalışır ancak kalbin kendi üzerindeki sinir düğümlerinde oluşturulan impulslar da kalbin çalışmasını sağlarlar. Bu nedenle E seçeneğinde verilen ifade de doğru olmuş oluyor. Sorumuzun doğru yanıtı B seçeneği oluyor. Antrenman yapmaya başlayan bir sporcuda iskelet kaslarının kasılıp gevşemesi için gerekli olan enerji ilk olarak aşağıda verilen moleküllerden hangisinden elde edilir? Kasların çalışması için gerekli enerji ilk olarak sitoplazmada hazır bulunan az miktardaki ATP'den karşılanır. Sonrasında ikinci enerji kaynağı kreatin fosfattır. Kreatin fosfat molekülü fosfatını ADP'ye vererek ATP üretimini sağlar. Bu da E seçeneğinde verilmiş durum. Kas hücresinde bulunan kreatin fosfat deniliyor. Diğer şıklarımızda daha doğrusu enerji eldesinin hangi yollardan kazanıldığını da sıralayalım. Hazır ATP ve kreatin fosfat çok kısa sürede bitiyor. Üçüncü enerji kaynağı olarak glikoliz tepkimeleri devreye giriyor. Ve sonuncu ve en uzun süreli ATP üretimi de oksidatif fosforilasyon yoluyla yani ETS'de gerçekleşiyor. Oksidatif yolla bol miktarda ATP üretimi gerçekleşiyor. Bu da kasların çalışması için gerekli olan enerjinin üretimini sağlamış oluyor. Bu doğrultuda sorumuzun doğru yanıtı E seçeneği olmuş olur. Biyoloji dersinde karaciğerin görevlerini öğrenen bir öğrenci performans ödevi için aşağıdaki tabloyu hazırlamıştır. Buna göre bu öğrenci hazırlamış olduğu yukarıdaki tablonun hangi satırlarında yanlışlık yapmıştır? 1'e baktığımızda protein metabolizması sonucu açığa çıkan üreyi amonyağa dönüştürür denilmiş. Bu olay tam tersi. Karaciğer amonyağın üreye dönüşümünü gerçekleştirir. Bu nedenle bu yanlış oluyor. 2'de temel olmayan amino asitleri sentezler. Doğru bir ifade. Biliyoruz ki biz temel amino asitleri dışarıdan almak zorundayız. Temel olmayan amino asitlerin sentezi karaciğerde gerçekleştirilir. Üçüncü öncülde H2O2'yi yani hidrojen peroksiti su ve karbondioksite parçalar diyor. Evet, su ve oksijene parçalar olacak. Karbondioksite değil. Bu yüzden bu öncülümüz de yanlış. Eritropoietin hormonu üreterek kırmızı kemik iliğinde alyuvar yapımını sağlar. Evet, eritropoietin üretimi hem karaciğerde hem de böbreklerde gerçekleşiyor ve görevi de eritropoietinin kırmızı kemik iliğinde alyuvar yapımını sağlamaktır. Bu nedenle bunu da gerçekleştirir olarak alıyoruz. Hangilerinde yanlışlık yapmıştır? 1 ve 3'te C seçeneğinde verilmiş oluyor.
Pankreastan salgılanan enzimler sindirim kanalında gerçekleşen öncüllerdeki tepkimelerden hangilerinin gerçekleşmesinde görev alabilir? Proteinlerin polipeptitlere dönüştürülmesi midedeki pepsin enzimi tarafından gerçekleştirilir. Polipeptitlerin daha küçük polipeptitlere parçalanması ise pankreastan salgılanan enzimler sayesinde gerçekleştiği için birinci öncülü pankreastan salgılanan enzimin gerçekleştirdiği olay olarak alamayız. Nişastanın maltoz ve dekstrine parçalanması pankreastan salgılanan amilaz enzimi tarafından gerçekleştirilebilir. Maltozun glikoz ve glikoza parçalanması hidrolizi ise ince bağırsaktan salınan maltaz enzimi tarafından yapılır. Pankreastan salgılanan enzimle değildir. Nötral yağların yağ asidi ve gliserole dönüştürülmesi de pankreatik lipaz sayesinde gerçekleştirilir. Bu nedenle doğru yanıtımız 2 ve 4'ün verildiği D seçeneği olur. Sağlıklı bir insanın sindirim kanalında öncüllerdeki moleküllerden hangilerinin kalın bağırsaktan kana emilimi görülmez? İlk öncülümüzde glikoz verilmiş. Glikozun emilimi tamamen ince bağırsakta tamamlanır. Kalın bağırsakta glikoz emilimi görülmez. Vitaminlere baktığımızda K vitamini ve bazı B vitaminlerinin emilimi kalın bağırsakta gerçekleşebilir. Bu yüzden vitamin seçeneğini alabiliyoruz. Ve aynı zamanda su ve minerallerin emilimi de kalın bağırsakta gerçekleşir. Bu yüzden minerali de emildiğini söyleyebiliriz. Sadece glikozun emilimi görülmez diye denilir ve doğru yanıtımız A seçeneği olur. İnsan kalbinin kasılması sırasında oluşan impuls, öncüllerdeki yapılardan hangi sırayla geçerek karıncıkların kasılmasına neden olur? Öncelikle öncüllerde verilen yapıların bulundukları yerleri bir hatırlayalım. Sinoatrial düğüm sağ kulakçığın üst arka duvarında bulunuyordu. His demetleri ve Purkinje lifleri karıncıklara dağılmış halde, atrioventriküler düğüm de iki kulakçığın arasında bulunuyordu. Uyarı öncelikli olarak sinoatrial düğümden çıkıyor ve burada kulakçıkların kasılmasını sağlıyor. Hatta sinoatrial düğümde oluşan impulslar, pacemaker'ların oluşturduğu impulslar da diyebiliriz. Burada kulakçıkların kasılmasından sonra impulslar atrioventriküler düğüme iletiliyorlar. Yani öncelikli olarak sinoatrial düğüm, arkasından atrioventriküler düğüme iletiliyor. Atrioventriküler düğümden çıkan kas telcikleri ki biz bunlara his demetleri diyoruz.
His demetleri de karıncık duvarında dallanarak Purkinje liflerini oluşturuyorlar. Dolayısıyla atrioventriküler düğümden iletilen uyarı his demetlerine, oradan da Purkinje liflerine geçerek karıncıkların kasılmasına neden olurlar. Yani doğru sıralamamız 1, 3, 2 ve 4'ün verildiği C seçeneği olur. Bir insanda aort, atar damar, kılcal damar ve toplar damardan geçmekte olan kanın akış hızı ve toplam kesit alanı arasındaki ilişkiyi gösteren grafik aşağıda verilmiştir. Bu grafiğe göre öncüllerdeki ifadelerden hangileri doğrudur? Birinci öncülde kan akış hızı kan basıncı ile zıt yönlü değişir denilmiş. Kan basıncı kalpten çıkışta maksimum, kalpten uzaklaştıkça da giderek düşer. Dolayısıyla kan basıncı aort, atar damar, kılcal damar ve toplar damar sıralamasını gerçekleştirir. Dolayısıyla kan akış hızı kan basıncı ile zıt yönlü değişmiyor. Bu ifademiz yanlış oluyor. İkinci öncülde damarların toplam kesit alanı çok olandan az olana doğru kılcal damar, toplar damar, atar damar şeklinde sıralanabilir. Toplam kesit alanına baktığımızda maksimumu kılcal damar olarak görüyoruz. Sonrasında toplar damar, sonrasında da atar damar geliyor. Dolayısıyla bu sıralama doğru olmuş olur. Damarların toplam kesit alanının artışı kan akış hızını yavaşlatır. Toplam kesit alanı ne kadar maksimum seyrederse kan akış hızı da o kadar minimum seviyede seyrediyor. Ve her ikisi arasında bir paralellik söz konusu. Dolayısıyla üçüncü öncülümüz de doğru olmuş olur. Sorumuzun doğru yanıtı da 2 ve 3'ün verildiği D seçeneği olur. Mersin'de yaşayan bir kişinin Erzurum'da yaşamaya başlamasından sonra bu kişinin vücudunda öncüllerdeki değişimlerden hangileri görülmez? Mersin deniz seviyesine yakın bir lokasyon, Erzurum ise deniz seviyesinden yukarıda kalan bir lokasyon. Dolayısıyla Erzurum'daki oksijen seviyesi biraz daha düşük. Bu kişi Mersin'den Erzurum'a gittiğinde ve burada yaşamaya başladığı zaman kişinin soluk alıp verme hızının artmasını bekleriz. Çünkü yeteri kadar oksijenlenmenin sağlanması gerekli. Bunun için de soluk alıp verme hızı 3. öncülde verildiği üzere yavaşlamaz, artar.
Ve bununla beraber kalp atışı da hızlanır ki dolaşan kan daha hızlı dolaştırılabilsin ve akciğerlere gidebilsin, daha kolay oksijenlendirilebilsin diye. Kandaki alyuvar sayısının da belli bir süre sonra artması beklenir. Çünkü oksijen miktarı az olduğu için hemoglobin sayısı artarak kişinin bağlamış olduğu oksijen kapasitesini arttırma yoluna gider vücut. Bu yüzden kandaki alyuvar sayısının da artması beklenir. Görülmeyecek olan seçeneğimiz yalnız 3 olarak C seçeneğinde verilmiştir. İnsan vücudu belirli bir antijenle ilk kez karşılaştığında ortaya çıkan birincil bağışıklık cevabı ile aynı antijenle ikinci kez karşılaştığında ortaya çıkan ikincil bağışıklık cevabı oluşumu ile ilgili grafik aşağıda verilmiştir. Buna göre grafikte verilen antikor oluşumu ile ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? A seçeneğinde birincil bağışıklık cevabı hastalığı geçirme ile oluşmuş olabilir. Burada antijenle birey karşılaştıktan sonra birincil bağışıklık yanıtı oluşuyor. Antikor seviyesi belirli bir düzeyde kalıyor. Dolayısıyla bu kişi hastalığı geçirdiği zaman oluşabilecek cevap birincil bağışıklık yanıtı oluşturmuş oluyor. B seçeneğinde antikor oluşan bireyde özgül bağışıklık gelişmiştir deniliyor. Birey antikor oluşturduktan sonra o kişide artık özgül bağışıklık gelişmiştir. Zaten iki şekilde sağlanabilir özgül bağışıklık: hastalığı geçirme ile ya da aşılama yoluyla. Bu her ikisi de antikor oluşturduğu için özgül bağışıklığa katkı sağlarlar. İkincil bağışıklık cevabında B ve T lenfositlerin aktivitesi artmıştır. İkinci bağışıklık cevabına baktığımız zaman kandaki antikor yoğunluğunun çok yüksek olduğu gözlemleniyor. Dolayısıyla lenfositlerin aktivitesinin arttığını kabul edebiliriz. D seçeneğinde ikincil bağışıklık cevabında bellek hücreleri etkili olmuştur ifadesi doğru bir ifade. Burada hemen antikor vücuda giren antijenler hızlıca bir antikor üretimini sağladıkları için burada bellek hücreleri yeniden aynı antijeni taşıdığı için, tanıdığı için yanıt hızlıca oluşmuştur. E seçeneğinde antijenle tekrar karşılaşmada antikor üretimi yavaşlamıştır ifadesi yanlış bir ifade. Grafikte de görüyoruz. İlk seferde antikor yoğunluğu 10 birimde kalırken ikinci karşılaşmada 1000 birim kadar bir antikor üretimi gerçekleşiyor. Dolayısıyla antijenle tekrar karşılaşıldığı zaman oluşan yanıtın miktarı daha fazla olmuş oluyor. Üretim yavaşlamamıştır, hızlanmıştır. Yanlış cevabımız E seçeneği olur.
Alyuvar hücreleri oksijen taşıma kapasitesini arttırmak için olgunlaşma sürecinde çekirdeklerini ve organellerini kaybeder. Bu durumda alyuvarlar enerji ihtiyaçlarını öncüllerdeki yollardan hangileri ile elde edebilir? Birinci öncülde diğer kan hücrelerinden aktif taşıma ile denilmiş. ATP molekülü, biliyoruz ki enerji demek ATP demek. ATP molekülü bir hücreden başka bir hücreye geçemez. Hücre dışarısına çıkamaz. Dolayısıyla aktif taşıma yoluyla ya da ikinci öncülde verilen difüzyon yoluyla ATP'nin alyuvar içerisine girmesi ve burada alyuvar tarafından enerji kaynağı olarak kullanılması söz konusu olamaz. Üçüncü öncülde sitoplazmasında fermentasyon deniliyor. Alyuvar hücreleri laktik asit fermentasyonu yolu ile ATP üretebilirler. Glikolizde 2 ATP sentezi gerçekleştirebilirler. Bu nedenle sitoplazmasında fermentasyon yoluyla elde edilebilir alabiliriz. Sadece doğru yanıtımız da A seçeneği olur. Yetişkin bir bireye T1 anında X virüsü enfekte olmuş ve vücudunda X virüsüne karşı üretilen antikor miktarının zamana bağlı değişim grafiği aşağıda verilmiştir. Buna göre bu birey ile ilgili öncüllerdeki ifadelerden hangileri doğrudur? Grafiğimize baktığımız zaman T1 anında enfekte olduktan sonra antikor oluşmasının belli bir süre aldığı gözlemleniyor. Ve oluşan yanıtın yüksekliği, yani antikor miktarının oluşumu da belli bir seviyede kalmış. Şimdi bu durumda baktığımızda bu bireyin daha önce X virüsüne karşı aşı yaptırmıştır ifadesi doğru bir ifade olmayabilir. Çünkü T1 anıyla antikor yanıtının oluşması durumu aşı yaptıran bireylerde daha kısa sürede gerçekleşir. Yani kuluçka süresi olarak ifade ettiğimiz süre daha kısadır. Aynı zamanda antikor miktarının oluşması da daha hızlı gerçekleşir. Yani şöyle bir grafik görmeyi bekleriz. Bu nedenle birinci öncülümüzü doğru kabul edemeyiz. İkinci öncülde X virüsü ile daha önce karşılaşmamış olabilir. Bu doğru bir ifade olabilir çünkü hem kuluçka süresinin uzunluğu hem de oluşan antikor yanıtının daha geç sürede ve belirli bir düzeyde olması bu öncülü doğruluyor. Üçüncü öncülde tüm virüslere karşı aynı oranda antikor üretemeyebilir deniliyor. Yine doğru bir ifade. Tüm virüslere karşı aynı yanıtı oluşturmak zorunda değil, aynı antikor miktarını üretmek zorunda değildir birey. Bu doğrultuda sorumuzun doğru yanıtı da 2 ve 3'ün verildiği E seçeneği oluyor.
İnsan sindirim kanalında yer alan ince bağırsak ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Safra sıvısı ve pankreas öz suyu Vater kabarcığından 12 parmak bağırsağına dökülür denilmiş A seçeneğinde. Ve bu ifade doğru olması nedeniyle sorumuzun da doğru yanıtı olmuş oluyor. Safra sıvısı koledok kanalı vasıtasıyla taşınıyor. Pankreas öz suyu da Wirsung kanalı vasıtasıyla taşınıyor. Ve ince bağırsakta, yani Vater kabarcığından 12 parmak bağırsağına dökülüyorlar. Bu sorumuzun doğru yanıtı, ancak diğer şıklar neden yanlış onlara bakalım. Karaciğer ve pankreası uyarmak için sekretin ve gastrin hormonları salgılar demiş ince bağırsak için. Evet, sekretin ince bağırsaktan salgılanıp karaciğer ve pankreası uyarıyor ancak gastrin hormonu mideden salınıp mideyi uyarır. Bu nedenle bu şıkkımız yanlış oluyor. Proteinlerin sindiriminde görev alan tripsinojen ve kimotripsinojen enzimlerini üretir demiş. Bu iki enzimin de üretim yeri pankreastır. Dolayısıyla bu da yanlış oldu. İnce bağırsakta sadece sindirilmiş besinlerin emilimi gerçekleşir ifadesi de yanlış. Neden? Çünkü sindirime uğramayan vitaminlerin, yine su ve minerallerin emilimi gerçekleşebiliyor. Bu nedenle bu şık da yanlış oluyor. Somatik sinirlerin uyarması sonucu ince bağırsakta peristaltik hareketler başlar deniliyor. Otonom sinirlerin uyarması sonucunda peristaltizm başlar. Bu nedenle bu şıkkımız da yanlış. Sorumuzun doğru yanıtı da A seçeneği oluyor.